Merhaba arkadaşlar, bugün GTA 5 Online'da 6 yıldız olmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? O şu arabaymış. Onu bir alalım. Ver ablam sen. Gel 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 gel. Abim ablam neyse. Abi gibi duruyor da abla gibi de duruyor. Hızlıca insanlar çarpacağız şimdi. 5 yıldız olacağız sonra bakalım yapabileceğiz mi? 5 ya da 6 artık hangisi oluyorsa. İnsan yok mu ya? Çarpacak adam zaman. Aha! Birisi ateş etti bana. Uzaklaşalım buradan. Dur bir. Şuradan. Önce bir tane minik gibi burada pataklayalım. Kaç kaç kaç. Polis gelmiyor mu? Yok, tamam. Hala yok. Araması yani istemesem polis gelir. Heh, geliyor. Bir olduk. Şimdi bir iki tane böyle arka arkaya birilerine ya da polisi öldüreyim ya. Polis de. Ana polis. Şu bir. Kaç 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 kaç. Kaç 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 bakalım. Arkamızda polis var. Hop. Geliyor mu? Geliyor Allah. Daha birdeyiz ya. Dur ya. Daha birincideyiz ya. İki olduk evet. Bakalım üç yapabileceğiz mi? Uf. Ama önce polislere çarpmam lazım. Bu polislerle bir kapışayım ben. Polisler. Bak ya arasam bulamaz. Aramasam dibindeler. Of. İki. Hala ikideyiz. Dur bakayım. Ya. Bir dur Allah aşkına ya.
Hello?
Bağırıp duruyor. Şunları ben ateş edip. Kaçayım kaçayım. İkideyim hala. Şu. Ne zaman üç olacağız? Hala iki. Arkamdalar ya.
Ölmedi. Ah be, kafamdan vurdu beni ya. Üf, bir daha deneyelim bakalım. Öldürdü. Beni öldürdü. Sen gel bakayım. Hış. Şunları bir öldüreyim de ben. Hemen bir oldu. 2, 3 olur mu? 2, 3 olur mu? Üf, kafadan vurdu mu? Polis de yani. Şurada bir tane araba alalım. Allah, bir yıldızız ya. Ha, geldi. Polis geldi, çabuk çabuk. Ateş etmeden hadi. Ha. Ki. İn arabadan in. İn de bir seni bir mahvedeyim burada. İn. İnsene arabadan. Değil mi ya?
You're dead!
2, 3 oldu. Sonunda. Şimdi aha, tekerlek patlamış. 3 oldu, şimdi 4, 5 yapabilir miyiz? 5. Çekilin yoldan. Helikopterler de gelmeye başladı. Jantın üstünde gidiyoruz. Hop. Bir tane polis önce tabii. Gelirsin şöyle. Ya gel sen de gel. İn in. Oğlum, teker teker yedin lan. Abu, her yerden ateşliyorlar. 3 olduk, evet. Bakalım 4 yapabileceğiz mi? Sanmıyorum ama 4'ten önce öldürürler bizi herhalde. Aha. Öldürmeden. Allah! Hadi, hadi. Hadi doğru görelim, hadi. Hadi. Ah be! Üçte öldük. Üçüncüde öldük. Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdilik bu videodan bu kadar. Eğer yorum yapıp beğenirseniz 5. yıldıza kadar savaşacağız bakalım. Şimdilik kendinize iyi bakın.